Evet arkadaşlar, yerlerimize oturabilir miyiz lütfen? Evet, belediye meclisimizin Ekim ayı üçüncü toplantısına hoş geldiniz değerli meclis üyelerimiz. Meclis yoklamasını yaptırıyorum.
Güngör Geçer, Hasibe Akkan, Ali Demirçalı, Emrah Kozay, Sevil Aydar Yıldız, Bilal Uludağ, Mustafa Atlı, Kasım Karaköse, Bekir Şimşek, Ali Bedrettin Karataş, Ali Avan, Cömert Özen, Erdinç Altıok, Ahmet Aktürk, Kemal Özdemir, Mahmut Dal, Abdullah Avcı, Abdullah Okan Eryiğit, Ahmet Gök, Ahmet Karaca, Ahmet Metin Sevtekin, Akın Yılmaz, Ali Ataş, Ali Cengiz Taşçı, Ali Kubat, Ali Nergiz, Ali Özkan, Başak Korkmaz Çınar, Bayram Şirin, Bülent Bülbül, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Dinç Erdinç, Erkin Ali Doygun, Ertan Sümer, Gizem Güneşer, Göktürk Boyvadoğlu, Hacı Rüstem Keçe, Hakan Ağacı, Halil Çağdaşkaya, Halil Yağbasanlar, Hasan Burak, Hasan Hüseyin Kuşçu, Hasan Kerküt, Hıdır Bahçe, Huriye Dinç, Hüseyin Zorba, İlker Önük, İsmail Acı, Kürşat Akpınar, Lütfü Saraç, Mehmet Burak Atçıoğlu, Mehmet Kılınç, Mehmet Kuroğlu, Mehmet Yasa, Mehmet Yücel, Metin Boğa, Miraç Gurur Kaplan, Mustafa Aksoy, Mustafa Bayar, Mustafa Durak, Mustafa Tunç, Nazlı Pınar Ünlü, Oğuz Memiş, Ömer Arslan, Özgür Altıok, Savaş Ağaca, Serdar Seyhan, Sönmez Arın, Süleyman Balıkçı, Tarık Özünat, Telat Şahin, Turgut Erişmen, Uğur Sayılkan, Vedat Özler, Yaşar Turan, Yusuf Sırkıntı.
Evet, toplantı yeter sayımız vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçesi var mı?
Evet, on beş Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on dörtte yapılacak olan Büyükşehir Belediye Meclis toplantısına katılamayacağımdan dolayı mazeretli sayılmamı arz ederim. Ali Nergiz ve Mehmet Burak Atçıoğlu.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları meclis üyelerine dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı olan var mı? Yoksa oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı maddemiz var mı?
Evet, gündem dışı söz almak isteyen var mı? Buyurun.
Evet değerli arkadaşlar, Sayın Başkan, herkesi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Biliyorsunuz dün akşam Türkiye-Gürcistan maçı vardı.
Gürcistan.
Ee, güzel bir gece, akşam geçirdik.
dört bir.
Ee, tüm hepimiz mutlu olduk. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. Milli takımımıza başarılar diliyorum. Bize bu mutlu günü yaşattıklarından dolayı bunu söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet. Tamam, buyurun.
Sayın Başkan, Divan, kıymetli meclis üyelerimiz, bürokratlarımız ve basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ın tutukluluğunun yüzüncü günündeyiz. yüz gün bir insan için, bir aile için, bir şehir için uzun, ağır bir bekleyiş. Ama bu yüz gün aynı zamanda dayanışmanın, vicdanın ve inancın da sınandığı bir süreç oldu hepimiz için.
Bugüne kadar olmuyordu ama yeni olmaya başladı.
Oradan mı devam edeyim?
Buradan konuş istersen. Buradan istersen konuşabilirsin.
Bu şekilde olursa geliyor ama yine...
Oturduğun yerden konuşabilirsin ya, sıkıntı olmaz.
Ha, şu an nasıl? Tak, baştan alayım mı? Yani tamam. Hı? Tamam. Sayın Başkan, Divan, kıymetli meclis üyelerimiz, bürokratlarımız ve basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ın tutukluluğunun yüzüncü günündeyiz. yüz gün bir insan için, bir aile için, bir şehir için uzun, ağır bir bekleyiş. Ama bu yüz gün aynı zamanda dayanışmanın, vicdanın ve inancın da sınandığı bir süreç oldu hepimiz için. Çünkü biz biliyoruz ki bu kent adaletin, emeğin ve halkın yanında durmayı her zaman bilmiştir. Ve biz biliyoruz ki Zeydan Karalar bu kentin yüreğinde, emeğinde, alın terinde var olmaya devam ediyor, edecek. Ve biz Adanalılar haksızlığa karşı susmak nedir? Hiçbir zaman bilmedik, bilmeyeceğiz. Değerli meclis üyeleri, Bu kadim kentin sorumluluğunu taşıyan bir kadın yerel yönetici olarak bugün burada sadece bir kişiden değil, adaletten de söz etmek istiyorum. Adalet bir ülkenin vicdanıdır. Bir kentin onuru adaletin terazisinde ölçülür. Halkın seçtiği belediye başkanının aylarca özgürlüğünden mahrum bırakılması yalnızca bir kişiye değil, o halkın iradesine vurulmuş bir kelepçedir. Bu durum hangi siyasi görüşten olursak olalım hepimizi ilgilendirir. Çünkü demokrasinin özü halkın seçme hakkına duyulan saygıdır. Seçilmişin görev yapma hakkını savunmak bir partinin değil, demokrasinin görevidir. Bugün yalnızca Zeydan Karalar değil, Ceyhan Belediye Başkanımız Sayın Kadir Aydar, Seyhan Belediye Başkanımız Sayın Oya Tekin de hukuksuz bir biçimde özgürlüklerinden mahrum bırakılmış durumda. Biz adalet istiyoruz. Ama sadece Zeydan Karalar, Kadir Aydar ya da Oya Tekin için değil, herkes için, her yerde, her zaman adalet istiyoruz. Tutsak tüm belediye başkanlarımıza yönelik sürecin hukuk devleti ilkeleri çerçevesinde adil ve şeffaf bir biçimde tamamlanmasını diliyoruz. Bu şehir adaletin de umudun da kenti olmaya devam edecek. Biz Adana'yız. Biz halkın iradesine sahip çıkanların kentiyiz. Ve biliyoruz ki adalet er ya da geç mutlaka yerini bulacak. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. <clears throat> Konuşmak isteyen var mı başka gündem dışı? Tamam.
Yok başkanım.
Gündem maddelerine geçelim.
yirmi altıncı madde. Siz başkanım,
Niçin? Yok, ben aslında ona bakarak sana bakıyordum Abdullah Bey. Bir şey söyleyecek misin diye. Evet, evet, evet. İkinci defa bir ekleme yapmak isteyen zaman ya, ya şunu da söyleyebilir miyiz diyor. Belki o yüzden alışkanlık oldu. Peki, tamam. Öyle mi? O zaman uzun uzun oturabiliriz. Sıkıntı yok.
ben de milli takımımızı tebrik ederek başlayayım.
Buyurun.
Daha sonra gündem maddelerine geçelim. Ee, siz sadece oylama yaptırırken mikrofonu açık tutarsanız başkanım bu sesten kurtuluruz. Teşekkür ederim. Sarıçam Belediye Meclisi'nin bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan notu değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Deprem ve Doğal Afetler Kanunlar Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili maddeyi ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sarıçam İlçe Belediye Meclisi'nin gene bir bölü bin ölçekli plan notu değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Ulaşım, İnsan Hakları Komisyonu'na havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeyi ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Aynı planın üçüncü etap bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan notu değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Turizm ve Sanat, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, e, ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Aynı planın dördüncü etap uygulama imar plan notu değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Sosyal Hizmetler, Turizm ve Sanat Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Aynı planın beşinci etap bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan notu değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Kent Ekonomisi ve Kentsel Yenilenme Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Aynı planın altıncı etap bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan notu değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Sosyal Hizmetler, A B Dış İlişkiler Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Aynı planın yedinci etap bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan notu değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Eğitim, Çevre ve Sağlık Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Kalsın mı? Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Aynı planın sekizinci etap bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan notu değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Eğitim ve Emlak Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
İlgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Aynı planın dokuzuncu etap bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan notu değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, İnsan Hakları Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
İlgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sarıçam Akkuyu'da yetmiş beş hektar alanda hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan revizyonu ve ilavesine ait teklifin İmar Bayındırlık, Turizm, Sanat, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Çukurova Kireç Ocağı bir trafo teklifi bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Çevre Sağlık, Kentsel Yenilenme Komisyonlarına havalesini teklif ediyorum.
İlgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz yedinci madde komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Çukurova ilçesi Şambayadı, Kabasakal, Esentepe ve Kireçocağı mahalleleri yaklaşık üç yüz doksan üç hektar alanda hazırlanan ve Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on bir on iki iki bin yirmi dört tarihli ve iki yüz yetmiş üç sayılı kararı ile onaylanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı revizyonuna askı süresi içerisinde yapılan on
Tamam.
Ses deneme.
beş itirazdan Ali Demirçalı'nın itirazının kabulüne, ASKİ Genel Müdürlüğü'nün itirazının tadilen kabulüne, Mehmet Çetin ba Bağcıvan Vekili Avukat Ilgaz Bağcıvan'ın itirazının tadilen kabulüne, Mehmet Ufuk Yıldırım ve Selahattin Eyüp Yıldırım'ın itirazının on bir bin üç yüz kırk iki ada beş parsel sayılı taşınmazın tamamının orta yoğunlukta konut alanı olarak düzenle, olarak düzenlenerek kabulüne, Mehmet Ufuk Yıldırım ve Selahattin Eyüp Yıldırım'ın itirazının reddine, itirazda yer verilen diğer hususların ise kabulüne, Cumali Özcan'ın itirazının kabulüne, Süleyman Aytar'ın itirazının reddine, itirazda yer verilen diğer hususların ise kabulüne, Esma Sülün, Tülün Üstün'ün itirazının kabulüne, Çukurova Belediye Başkanlığı'nın itirazının tadilen kabulüne, itirazda yer verilen diğer hususların ise reddine, Uğur Çetinkaya'nın itirazının kabulüne, Yusuf Coşkun'un itirazının kabulüne, Selçuk Özcan'ın itirazının kabulüne, tadilen kabulüne, Ömer Faruk Sakarya'nın ta itirazının tadilen kabulüne, itirazda yer verilen diğer hususların ise reddine, Hakan Çopuroğlu'nun itirazının reddine, Musa Ceylan'ın itirazının tadilen kabulüne, beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
bir iki üç dört.
Evet, e, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, et,
Evet. Onur Bey, komisyon raporunda D S İ ASKİ deklase şartı var mı? Tamam. Raporu grup başkan vekilleriyle paylaşır mısınız?
evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul et. Bir kişi mi kabul etmiyor? Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Seyhan İlçesi Reşat Bey Mahallesi Komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Reşat Bey Mahallesi bin üç yüz seksen bir ada yetmiş sekiz nolu parselin bir kısmının ibadet alanı olarak planlanmasına yönelik hazırlanan teklif sıfır bir yüz dokuz on sekiz elli plan işlem numaralı bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliğine ait teklifin Millet Bahçesi alanı olarak planlanmış olan alandaki plan değişikliği kararının Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından onay, onaylanması gerektiğinden dairesine iadesine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sarıçam Buruk komisyon raporunun bağlayıcı bölümü bir bölü bin ölçekli plan değişikliğine ait komisyon raporu.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Sarıçam ilçesi Buruk Mahallesi üç yüz altmış A'da iki parsel ve yakın çevresinde kadastral hatlar ile imar planı arasındaki uyumsuzluğu gidermek amacıyla imar yolu park, trafo ve ticaret artı konut alanında yapılan düzenlemelere yönelik hazırlanan ve Sarıçam İlçe Belediye Meclisi'nin sıfır yedi sıfır beş iki bin yirmi beş tarihli ve yirmi yedi sayılı kararı ile kabul edilen bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine değişikliği teklifinin ASKİ Genel Müdürlüğü'nün yirmi sıfır sekiz iki bin yirmi beş tarihli ve yirmi beş yetmiş dokuz kırk dokuz sayılı yazı ekinde yer verilen dere yatağı hattının imar planına işlenmesine, diğer kısımların ise mevcut plandaki şekliyle korunarak tadilen kabulüne beş bin iki yüz on altı yası, sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Karahisarlı Kapıkaya komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Karaisalı ilçesi Kapıkaya Mahallesi sıfır ada kırk sekiz parseli kapsayan Karaisalı İlçe Meclis-, Belediye Meclisi'nin sıfır sekiz sıfır dört iki bin yirmi beş tarihli ve altmış yedi sayılı kararı ile yetki devri verilen E sıfır yetmiş Yençok altı buçuk yapılaşma koşullarında yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesisleri alanı G E S ve on metrelik taşıt yolu planlanması yönünde bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı ile enerji üretim alanı G E S ve on metrelik taşıt yolu planlaması yönünde hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'na ait teklifin Adana Valiliği İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün tarım dışı kullanım hakkına yönelik görüşünün geçerlilik süresi dolduğu görüldüğünden dairesine iadesine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Çukurova Karalar Bucağı Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliği komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Çukurova, konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Çukurova İlçe Belediye Meclisi'nin sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi beş tarihli ve yirmi sekiz sayılı kararıyla yetki devri kararı verilen Çukurova İlçesi Karalar Bucağı Mahallesi iki bin dört yüz elli dört, iki bin beş yüz on ve iki bin beş yüz on bir parsellere yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliği ile bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bugün görüşeceğimiz son madde başkanım. Seyhan Gürsel Paşa komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan Belediye Meclisi'nin sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi beş tarihli ve kırk dokuz sayılı kararı ile tadilen kabul edilen U I P sıfır bir yüz dokuz seksen iki doksan beş plan işlem numaralı Seyhan ilçesi Gürselpaşa Mahallesi'nde yaklaşık iki yüz yirmi üç hektar alanın birinci etabına yönelik hazırlanan yaklaşık doksan met-, doksan hektar alan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı revizyonuna ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu bir şey mi söylüyorsunuz? Buyurun. Anlayamadım.
O şekilde şu an bakıyorum başkanım. Yani planlama sahasında max, e, max tax sıfır kırk şeklinde, yine sıfır altmış şeklinde buradaki raporun devamında, yani burada rapor var.
Oylayalım mı?
Komisyonda, komisyonda konuştuğumuz şekliyle raporun tutulduğunu söylüyor daire başkanımız da. Onun teyidini de
O zaman bir sıkıntı yok. Tamam, komisyondaki şekliyle oylarınıza sunuyorum konuşulduğu gibi. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bu aynı planın ikinci etabı da varmış. Onu da görüşelim başkanım.
Tamam.
kırk üçüncü madde komisyon raporunun bağlayıcı bölümü. Bir madde daha var. Aynı planın olduğu için onu da görüşelim.
Burada yok. Komisyon raporunu okuyorum. kırk üçüncü madde. Konunun komisyonlarımızca yapılan Seyhan ilçesi Gürselpaşa mahallesinde yaklaşık iki yüz yirmi üç hektar alanın ikinci etabına yönelik hazırlanan yaklaşık yüz on sekiz hektar alanın ve Seyhan Belediye Meclisi'nin imar planı revizyonuna ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet. Ve komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, bu son maddemizde bugün görüşeceğimiz. Bundan sonra bir beş dakika ara vereceğiz. Meclisi kapattıktan sonra komisyon toplantılarını yapmak için. on altı Ekim Perşembe günü saat on üçte yeniden toplanmak üzere meclis toplantısını kapatıyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.